Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde meslek seçimi ve meslek tercihlerine yönelik planlama konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, meslek nedir? İlk konumuz. Arkadaşlar, meslek bir kişinin geçimini sağlamak, ihtiyaçlarını karşılamak için yaptığı sürekli işe biz meslek diyoruz arkadaşlar. Meslek insan yaşamında çok önemli bir bölüm oluşturur. Ortalama arkadaşlar bir insan otuz otuz beş yıl aynı mesleği yapmak zorundadır. E, bu nedenle de meslek seçiminde istediğimiz meslek çok önemlidir. Yani bir günlük, bir yıllık, altı aylık, iki yıllık bir seçim değildir bu. Ömür boyu yapılacak bir işin seçimidir. O yüzden de arkadaşlar meslek seçimi çok önemlidir. Çünkü insanlar neredeyse evde geçirdikleri zamandan fazlasını iş yerlerinde geçirmektedir. Maalesef Türkiye'de arkadaşlar yapılan anketlerde mesleğinden memnun olmayanların sayısı yüzde seksen sekizlere kadar çıkmaktaymış. Mesleğin seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz arkadaşlar? Kişisel özelliğimize uyuyor mu bu meslek arkadaşlar? Bakın bu çok önemli. Kişisel özelliğimize uyuyor mu arkadaşlar? Bu ilk maddemiz. İlgi ve yeteneğimiz var mı? Yani bir meslekle ilgili ilgi ve yetenek var mı arkadaşlar? Mesela resim yeteneğiniz yok ama ressam olmak istiyorsunuz. Bu çok zor bir şey. O yüzden ilgi ve yetenek meslek seçiminde çok önemli. Mesleği severek mi seçtik? Bu da meslekte çok önemli arkadaşlar. Meslek memnuniyeti, meslek mutluluğu için bu önemli bir olay. Meslekler hakkında bilginiz var mı? Bu da çok önemli arkadaşlar. Daha sonra e, insanların birçoğunun şok olduğunu görüyoruz. Aa, bizim meslekte bu da var mıymış gibisinden sıkıntılar yaşamaktadır arkadaşlar. Aile baskısı ile ve kazanılacak para bir mesleği seçerken tercih sebebi olmamalıdır. Türkiye'deki en büyük yanlışlık bu. Birçok kuruma, birçok iş yerine gittiğimizde arkadaşlar insanların bize sert, ters cevap vermesinin sebebi bu. İnsanlar işinden memnun değil. İnsanlar işini sevmiyor. Ya aile baskısı, ya çevre baskısı ya da fazla para kazanma isteğiyle gidiyor arkadaşlar o mesleğe. O mesleği sevdiği için, kendi ilgi ve yetenekleri için gitmiyor. İlgi duyduğu için, yeteneklere uygun olduğu için gitmiyor. El ne der, başkası ne der, çevrem ne der, ailem ne düşünüyor, ne kadar para kazanacağım. Zaten arkadaşlar bir işte başarılı olduğunuzda arkasından para ve statü her şey geliyor. Önemli olan bir işte, herhangi bir işte ya da farklı işlerde başarılı olabilmek.
Yoksa hayat boyu mutsuz ve başarısız bir insan oluruz arkadaşlar. Bizler yeteneklerimize ve kabiliyetimize göre bir meslek seçmeliyiz. O yüzden önce kendimizi tanımalı, ilgi ve yeteneklerimizi bilmeliyiz. Sadece kabiliyet ve yetenek yetmez arkadaşlar. Seçtiğimiz mesleği yapmak istiyor muyuz diye düşünmemiz gerekir. Hangi mesleği seçeceğimize küçük yaşta karar verip ona göre eğitim almalıyız. Yani mesleğin seçiminde kabiliyet, istek, eğitim çok önemlidir. Yine arkadaşlar Türkiye'de yapılan en büyük hatalardan biri liseden sonra meslek seçmek. Yani eğitimin on iki yılı bittikten sonra mesleğe yöneliyorsun ve önünde sadece üç dört yılın kalıyor. Bu mesleğe ne kadar kendimizi hazırlayabiliriz? O yüzden en azından liseye başlarken meslek hedefini ortaya koyarsak önümüzde sekiz dokuz yıl gibi bir süre olur. Kendimizi hazırlamak ve yetiştirmek için uygun ve uzun bir süre arkadaşlar. Nitelikli insan gücü arkadaşlar, kalkınmanın ve uygar toplum olmanın temeli nitelikli insan gücüne sahip olmakla başlar. Nitelikli insan gücü de ancak yapılacak iyi bir eğitim sonucunda kazanılacak özelliklerdir arkadaşlar. Herhangi bir meslek dalında eğitim görmüş, işin gerektirdiği bilgi ve beceriye sahip kişiler nitelikli eleman ya da nitelikli insan gücü denir arkadaşlar. Nitelikli eleman işini en iyi şekilde yapar arkadaşlar. Zamandan tasarruf eder arkadaşlar. Malzemeden tasarruf eder. Emekten tasarruf eder. Yeniliklere daha açıktır. İşini severek yapar. Nitelikli elemanlar işlerini en iyi şekilde ve titizlikle yapan kişilerdir arkadaşlar. Üretkendirler, yenilikçidirler, günden güne gelişen teknolojiye açıktırlar arkadaşlar. Tüm bu vasıflar sayesinde yapılan işlerden istenilen verimin alınması sonucu ülke ekonomisinin gelişmesine olumlu yönde katkılar sağlarlar arkadaşlar. Geleceğim popüler meslekler arkadaşlar. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık kamu ve özel kurumlarda iş imkanı yüksek bir bölümdür arkadaşlar. Boşta çok bir mezunu kalmamaktadır. Genelde arkadaşlar iş bulmaktadır. Yine psikoloji Türkiye'de oldukça hızlı gelişen bir meslek dalıdır. Bölüm mezunları kamuoyu ve pazar oluşturma şirketlerinde rahat rahat iş buldukları gibi özel muayeneleri açarak da hizmet verebilir arkadaşlar. Psikoloji bölümü gelecekte çoğunluğun tercih ettiği bir meslektir. Fizik tedavi uzmanlığı ortalama yaşam beklentisinin arttığı günümüzde yaşam kalitesinin ön plana çıkan değerler arasında arkadaşlar. Yaşamı daha kaliteli hale getiren branşlardan biri de fizik tedavi uzmanlığıdır. Derslerdeki başarının yanı sıra fiziksel olarak da bazı koşulların arandığı bu alan rahat bir gelecek vaat ediyor yine arkadaşlar. Yazılım mühendisliği arkadaşlar dünyanın şu an en hızlı büyüyen piyasası.
Türkiye'de arkadaşlar şu an hedef bir milyon yazılımcı e, hedefi koymuş Türkiye Cumhuriyeti ve bunun için eğitim vermektedir. Türkiye'de yazılım üzerine eğitim alan geçen gün açıklanan TÜİK verilerine göre yüz kırk beş bin. Dünyanın çok gerisindeyiz arkadaşlar. İngiltere, A B D, Hindistan, Çin, Rusya yazılım mühendisliği üzerine arkadaşlar şu an yoğun eğitimler veriyor. Yazılım mühendisi sayısını üç, beş, altı katına kadar çıkarmaya çalışıyorlar. Türkiye'de arkadaşlar önemli bir atağa geçti. Yazılım mühendisi eğitim veriyor şu an arkadaşlar. Bu alanda da çok açık var. Bu alanda kişiler bankacılık, otomotiv, telekomünikasyon sektörleri olmak üzere her alanda kullanılan bilgisayar sistemleri, yazılım tasarımı hazırlayıp sisteme entegre ederler. Özel sektörde, kamu sektöründe çalışmaktadırlar arkadaşlar. Fikir üretiminde dayalı bir iş, yazılım mühendislerinin kendi ilişki işlerini kurma olanağı da mevcuttur arkadaşlar. Uluslararası finans. Bu sektörde uluslararası finans piyasalarından kaynak sağlayıp bunu en verimli etkin şekilde yatırım aracına dönüştürmeye gayret eden banka, sigorta, borsa şirket yöneticisi olabilecek kişilerdir arkadaşlar. Türkiye'de de faaliyet gösteren birçok şirkette finansal analiz, stratejik planlama yöneticisi, borsa uzmanı olarak da çalışabilir arkadaşlar. Biyomedikal mühendisliği arkadaşlar, geleneksel mühendisin analitik deneyimlerden yararlanarak biyoloji ve tıpta karşılaşılan problemlerin çözümü için çalışan, sağlık bakımı konusunda genel anlamda ilerlemeyi sağlayan bir mühendislik dalıdır. Örneğin protez ayak yapmak arkadaşlar, e, kalp kapakçığı üretmek, platin üretmek arkadaşlar, e, pro, e, işte e, robotik aletler üretmek arkadaşlar, yine işte M R cihazları falan, e, röntgen cihazları biyomedikal mühendisliğinin alanına giriyor. Yani tıp medikal, yani tıp araçları üzerine mühendislik uzmanlığıdır arkadaşlar. Tıp mühendisliğidir biraz da. Tıp araçlarının yapıldığı e, ileride ön açık alanlardan biri de budur arkadaşlar. Yönetim bilişim sektörü arkadaşlar. Bu alanda çalışanlar bilgisayar programlama, sistem tasarımı, veri iletişimi, organizasyon, ekonomi, pazarlama, finans gibi konularda eğitiyor. Mezun kuruluşlar, e, mezunlar kuruluşların insan kaynakları, işletme, bilgisayar organizasyon, pazarlama, finans hizmetlerinde üst kademede çalışabilir. Finans analitiği, finans sektöründe daha büyüyecek olanması fonlar ve borsa hisselerini bilen analistlere ihtiyacı artıracak. Moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği arkadaşlar. Genel çalışma alanı biyolojik olayların moleküler yapısını ve hücre işlevlerinin araştırılması. Tarım, Çevre, Orman Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar, adli tıp, kriminoloji laboratuvarı, özel sektördeki sağlık biyoteknolojik çalışmalar yapan kurumlar çeşitli aşamalarda moleküler biyoloji ve genetik uzmanlarını tercih ediyor arkadaşlar. Yine genetik uzmanlar arkadaşlar Birçok alanda Türkiye'de çalışmaktadır. Genetik mühendisliği, genetiğin gelecek meslekler arasında ilk sırayı yer alacağı herkesin ortak görüşü. Uzmanlar insan gen haritasının çıkarılmasının ekonomide bin dokuz yüz yetmişlerin bilgisayar teknolojisinin yarattığı devrime benzer bir sonuç doğuracağı ve gelecek yılların genom çağı, genomik çağı olacağı görüşünde birleşiyor. Bilim alanlarının bir yer kurdunun D N A haritasını çıkarmaları, genetik yapısının sırrını çözeme, çözmeyi başarmaları ardından süper bebek, Einstein bebek yetiştirmenin imkan dahiline girdiği ifade ediliyor arkadaşlar. Yine uluslararası ilişkiler arkadaşlar, farklı ülkelerde profesyonel platformlarda sürdürülen ilişkiler uluslararası ilişkiler uzmanına duyulan ihtiyacı artırmaktadır. Öğrencilere verilen yabancı dil eğitimleri ve bu mesleği daha da ilgili, çekici hale getiriyor arkadaşlar. Bölüm mezunları çok uluslu şirkette çalışabilecekleri gibi özel sektörde de kolayca iş bulur, dil bilmesi e, artı bir imkan sağlamaktadır arkadaşlar. Hemşirelik, ülkemizde ilaç, hastane yatırımlarının artması, ülkemizde genç nüfus yoğunluğunun önümüzdeki yıllarda bu yoğunluğun yaşlanacağı ve gerçeği de hemşire ihtiyacını ülkemizde daha da artıracak arkadaşlar. Tüm devre dar, tasarım ve üretim uzmanlığı, üniversitelerin elektronik mühendisliği bölümünde okuyanların üçüncü yılından sonra seçtikleri mikroelektronik bölümünden tüm devre tasarımı, iyon ekme tekniği konularında eğitim veriliyor arkadaşlar. Mezunları TÜBİTAK ve üniversiteler dışında çalışma alanları kısıtlı ancak dünyada önü oldukça açık bir meslek dalı arkadaşlar. Endüstri mühendisi, insan, bilgi, malzeme, ekipman süreçlerinin kullanması, geliştirilmesi, yönetimle ilgilenen en, e, yönetimiyle ilgilenen endüstri mühendisi çağın tercih edilen meslekler arasında yerini alıyor. Bölüm mezunları bilgi işlem uzmanlığı, makine üretim sektörleri ve bilgisayarın mevcut olduğu her alanda iş bulma imkanına sahiptir. Enformatik arkadaşlar, bu alanda çalışanlar işletme içinde gerekli bilgi akışının düzenlemesi, işlenmesi ve yönetime yararlı hale getirilmesi, gerekli yazılım ve donanımla ilgilenirler. Mezunlar işletmelerde bilgisayar kullandığı tüm birimlerde muhasebe, finans, bütçe, pazarlama bölümünde bilgi akışının düzenlemesi alanında çalışabilirler. Ergonomi mühendisliği arkadaşlar, modern ergonomi dalında çalışanların verimliliğini artırmayı hedefleyen bu dalda mühendisler ergonomik ortam hazırlarlar. Bölümün mezunları finans kurumları ve endüstri kurumlarında çalışabilirler arkadaşlar. İnternet gazeteciliği, gelişen çağın teknolojiyle birlikte yıllardır var olan gazetecilik mesleği de yeni bir boyut kazandı arkadaşlar. Bu gazetecilik anlayışı doğru hızlı şekilde yol alan internet gazeteciliği ve yayıncılığı mezunları gazetelerde, ajanslarda, haber sitelerinde, radyo ve televizyonlarda editör ya da muhabir olarak çalışabilir arkadaşlar. Gıda mühendisi, günümüzde tüketicilerin hijyen standardının yüksek ortamlarda üretilmiş ürünlere olan talep fazlalığı gıda mühendislerine ihtiyacı artırmıştır. Yağ teknolojisi, sebze meyve teknolojisi, hububat teknolojisi, süt teknolojisi, et teknolojisi, gıda teknolojisi ve ambalajlanması, duyusal analiz, temel işlemler, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji alanlarında eğitim alan öğrenciler gıda laboratuvarında ve gıda üretim tesislerinde kolaylıkla iş bulabilir arkadaşlar. Günümüzde bir de salgın hastalıkların kovid on dokuz gibi çıkması gıda mühendislerinin önemini artırmıştır arkadaşlar. Artık insanlar güvenemediği firmalardan, güvenemediği yerlerden yemek, e, içecek almamaktadırlar. Elektronik haberleşme mühendisliği arkadaşlar. Bu alanda kişilerin iletişim sistemleri ve her türlü elektronik aletin tasarımı, üretimi, teknolojisi, çalışma ilkeleri, yapımı, işletilmesi gibi alanlarda çalışırlar. Elektronik haberleşme mühendisleri ulusal ve çok uluslu şirketlerde arkadaşlar, radyo, T V yayını ve internet hizmeti gibi kuruluşlarda, bilim teknoloji şirketin sağlık sektöründe, mühendislik kuruluşlarında birçok alanda iş bulabilmektedir arkadaşlar. Beslenme ve diyet, diyetik arkadaşlar, diyetetik. Çağımızın iş ve yaşam şekilleri daha az enerji tüketmek üzerine şekillenmekte olduğu için yemek yeme alışkanlarımız fast food yönünde yoğunlaştırıldığından günümüzde önemli bir meslek haline gelen diyetisyenlik önümüzdeki yıllarda parlayan meslekler arasında üst sıralarda yer alacak. Özellikle arkadaşlar gelişmiş ülkelerde, A B D gibi ülkelerde obezitenin yaygınlaşması beslenme ve diyetik uzmanlığının gelişmesine sebep olacak. Mekatronik mühendisliği, mekanik, elektrik, elektronik, bilgisayar ve bilgi teknolojilerinin bir alanda kullanılarak endüstriyel ürünlerin tasarımı ve üretimini planlıyor arkadaşlar. Mezunları çeşitli ürünlerin tasarımında ve imalatında yardımcı eleman olarak çalışabiliyor. Öte yandan bakım, onarım, arıza giderme gibi alanlarda da çalışması mümkün. Geleceğin meslekleri ve mühe-, geleceğin mühendislik mesleklerinden biridir arkadaşlar. Birden fazla alan içerdiği için önemli bir mühendisliktir mekatronik mühendisliği. Sermaye finans uzmanlığı arkadaşlar. Bu kişiler ülkedeki menkul kıymet, yabancı yatırımlara pazarlayan uluslararası sermaye piyasası uzmanıdır. Ülkeye finansman sağlar, iktisat işletmeleriyle birlikte muhasebe, finans, pazarlama ve diğer sosyal bilgiler dallarında yetenekleri mesleki açıdan da önemlidir arkadaşlar. Görsel iletişim tasarım, jenerik çekmekten paket tasarımı yapmaya kadar geniş bir çalışma alanı vardır. Yaratıcılığın teknolojiye buluştuğu bu alan görsellikle ilgili birçok yerde iş sahasına sahiptir. Tasarımcılar iletişim, medya, reklamcılık alanlarının yanı sıra bilgisayar destekli grafik tasarımla da uğraşabiliyor arkadaşlar. Bölüm öğrencileri mezun olmadan iş teklifleriyle karşılaşıyor arkadaşlar. Özel eğitim bölümleri yine günümüzün önemli mesleklerindendir. Öğretmenlik alanlarındandır arkadaşlar en çok rağbet bulan. Zihinsel engeller, işitme engelli, görme engelli öğretmenlikleri atanma ve istihdamı gittikçe büyüyen meslek dallarıdır arkadaşlar. Ekolog, dünya nüfusunun artışı ve çevresel atıkların miktarının yükselmesi, çevresel temizliği ön plana çıkaran bir meslektir. Bu konuda görev alacak insanlara ihtiyaç duyulacak arkadaşlar.
Kriminolog arkadaşlar, suç oranlarının özellikle büyük şehirlerde artmasıyla suçu anında tespit edecek uzmanlara duyulacak ihtiyaçlar aynı oranda artacak. Şehir planlayıcısı nüfusun artmasıyla bir kaos haline gelen şehir yaşamını etkinliklerin ve yerleşim bölgelerinin detaylı planlarını hazırlaması zorunlu kılıyor arkadaşlar. O yüzden şehir planlamacılarına da gelecekte e, çok ihtiyaç olacak. Web tasarımcısı, internet üzerinde kendine ait sitesi olmayan şirketler artık müşteriler tarafından ulaşılamıyor. O yüzden her şirketin, her organizasyonun kendine ait bir sitesi olması gerekiyor. Bu da web tasarımcılarının gittikçe daha büyük bir öneme sahip olmasını sağlıyor arkadaşlar. Veri tabanı yöneticileri, iş kolları tamamen teknolojiye bağlı gelmesi, bilgisayar destekli veri tabanı yaratan kişiler ön plana çıkarıyor arkadaşlar. İnternet güvenliği, internette kişisel bilgilerin çok rahat kullanılması güvenlik programlarını hazırlayanların önemini artırmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar mesleklerle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın.